Kur'an önümüzde. Hazreti Muhammed ne demiş, ne söylemiş, nasıl gitmişse biz onu söyleriz. Bunlara hiçbir zaman slogan denmez. İkincisi, şeriat. Şeriat ne? Bilin, biliyorsunuz, Allah şükürler olsun. Hoca oldunuz. Şu Kur'an-ı Kerim'in mühtevası var, içerisi var, hükümleri var, emirleri var, yasakları var. İşte bütün bunlara şeriat denir. Ben şeriatı kabul etmiyorum demek, ben Kur'an'ı kabul etmiyorum demektir. Söyleyin. Böyle diyenlerin ne dini vardır ne imanı vardır. Ne de nikah. Zira şeriat başka, Kur'an başka diye bir şey yok. Şeriat, Kur'an'ın içerisi, mühtevası, hükümleri, emir ve yasaklarıdır.